İyi akşamlar. Coca-Cola günlük grafik. Şimdi kolayı ben pek yayınlamıyorum. Yani çok az yayınlıyorum. Çok yabancı yoğun bir hissedir, onu söyleyeyim yani. Burada son verisine bakmadım. Şimdi yalan da söylemeyeyim ama galiba %90 civarı mıydı acaba yabancı payları? Yani yabancının taşıdığı bir senettir. Hep yukarı gidiyor. Yani onda hiçbir aşağı yönlü yok. En son Nisan ayında biraz sıkışmıştı. Ben bak Nisan ayında videosunu yapmışım. Düşen bir trend vardı. Yani hatta iki tane de açı çizmiştik. Yani şöyle göstereyim. Bakın ilkini kırdı. İkinci 28 Nisan takıldı. Orayı kırdı. Yukarı yönlü devam etti. Şimdi şu tabloyu bir temizleyelim bakalım. Çizimleri kaldıralım. Onlar artık kel alaka. Şöyle bir yükselen trendi sürdürdüğünü görüyoruz Coca-Cola'nın. Şöyle çizelim onu da. Bakın şöyle bir yükselen trendi var. Majör bir trendtir. Oldukça dik bir trendtir bu trend. Bu trendin üstünde kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla en kötü halde aşağıda 81 destekleri söyleyelim önce. Kırılırsa bakın 81'den 76, orası da kırılırsa 72 en son en önemli trendidir, desteğidir Coca-Cola'nın. Dolayısıyla bu desteklere bakmak lazım. Ama burada tabii traderlar genel anlamda 80 civarını çok daha değerli görürler diye düşünüyorum. Yani orada kırmızı çizgiyi geçiyoruz. Yukarı doğru hareket devam ediyor. Dirençleri tek tek geçiyor. Geçmeyi başarıyor Coca-Cola. Orada bir sorun yok. Yani bu yukarı harekette devam ettikçe bundan sonraki adımı, onu da şöyle bir işaret koyalım. Çok bilmiyorum yani yerli yatırımcının pek değerlendirdiği bir senet değilmiş gibi geliyor bana bu. Yani yabancı payı da çok yüksek. Ya öyle görmüyorum da çok böyle sağda solda reklam da olmaz hiç. Yani şimdi başka yere kayıyor muhabbet ama şimdi ne hisseleri taşıyanlar ne havalar yaptılar geçen %10'lara 20'lere de. Yani Coca-Cola'ya bir bakın bakalım hiç geri adımı var mı yani? Hiç yok. Hiç yok. Devamlı yukarı. Öyle yani burada hiç görmüyorum öyle. Twitter'larda şurada burada karşıma çıkmıyor. Evet, ne dedik? Tabi bir sonraki düzeltmeden sonra bir sonraki şu ana kadar yaptığı hareket düzeltme, onu söyleyeyim. Düzeltmeden sonraki adımı 88-80 üstüne tabi doğal olarak trendin üstünde kaldıkça, özellikle şu kırmızının üstünde kaldıkça beklenebilir. Satış kısmı gene öyle çok büyük bir satıcı yok. Onu söyleyeyim, onu ifade edeyim. Bakın Ağustos ayının 5'inden beri şöyle hafif satıcılı bir seyir var. O seyir bir düzeltme seyri gibi duruyor tam da. Büyük bir hacimle olmuyor, gerçekleşmiyor. Böyle yavaş yavaş biraz satıyorlar. Şimdilik sorun değil. Yani o sertleşmedikçe, hacim artmadıkça satışta, hani şuradaki gibi bakın burada çok volatildi tabii. İnanılmaz bir volatilite vardı. Oradaki satışlar görüyorsunuz. Bak nasıl aylık ortalamanın üstünde geliyor hareketlerle. İnanılmaz bir çekilme. Tabii 82 liradan 69 liraya kadar ki borsanın da çok sallandığı bir dönemde.
Oradaki gibi değil. Böyle küçük adımlarla, bakın küçük hacimlerle, yeşil günlerde tabii daha da büyük hacimler var. Yani bu ne demek? Satışlar karşılanmaya çalışılıyor ve karşılanıyor şimdilik Coca-Cola'da. Onun için çok sorunlu bir durum gözükmüyor. RSI 61 güçlü yerde ve düzeltme, zaten şunu söylemiştim, bir düzeltme sınırları içerisinde şu an RSI de öyle bir düzeltme sınırları içerisinde 61'de hala güçlü alanda devam ediyor. Kendi ortalamasının altında olması şu haldeyken çok bir şey ifade etmez RSI'nin. MACD 2 gündür bir sat vermiş ama bir momentum yok. Yani orada da aşağı yönlü böyle çok momentumlu bir sat kesmesi değil bu. Bunların dışında yani burada bu tür bir tabloda burada majör desteklere dikkat edilir, açık söyleyeyim. Öyle çok tez canlı da davranmamak lazım bazen. Majör destekler çalışıyorsa ve yukarı yönlü adım sürüyorsa oralardan düzeltip her şey olumlu denebilir. Yani güzel güzel bir tablo. Buna bir de dolar olarak bakalım ya. Şu da daha önce de zaten bir dolar videosunu yapmışım. Bakın dolar grafiği de bu. Hatta bunu bir aylıktan göstereyim de yani net gözüksün. Şöyle, tabi burası yani ekonomik olarak Türkiye'nin pik yaptığı noktaydı. Orada tabi 31 dolara kadar bir hareket görüyoruz. TL çok kıymetliydi. Genel anlamda bakın dolar olarak da daha önce 12 dolara çizmişim. Ne zaman çizdiğimi de hatırlamıyorum. Şu gün olarak bakalım. Oraya bir temas gelmiş. Oradan bir gevşemiş dolar grafiğinde. 3 aşağı 5 yukarı. Evet. Oradan gevşemiş, düzeltmiş ve dolar olarak da 200 gün ortalamasının çalıştığını görüyoruz. Yani 9 dolar 15 sent. Yani tam 1 dolar var desteğe bu halde. Mesela diyorum ya, yabancı yoğun bir hisse mesela. Burada dolar olarak takip edebilirsiniz Coca-Cola'yı. Yani orada yabancı çoksa o bakar o dolar grafiğine. Siz de bakabilirsiniz. <clears throat> Orada da 9 dolar 15 sent var. Yine değerlendirilebilecek bir alan ki majör şeyi o çiziyor. Tabii geçilirse daha önce ya ben buna muhtemelen 1,5 sene önce falan bir dolar olarak bakmıştım. Öyle hatırlıyorum ama o geçilmiş. 10 dolar geçilince bakın doğrudan 11.95'e doğru bir atak gelmiş burada. Yine aynı şey tabii 10 doların üstüne, tam da söylersem 10 dolar 25 sent, 10 dolar 30 sent. Bu kısmın üstüne atarsa ve hareketine devam ederse bakın bir üst direnç 11, 12 dolar diyelim biz buraya. Akılda kalıcılık da kolay olur, hesap da kolay olur. 12 dolara diye düşünülebilir. Ne yapar 12 dolar? İşte geldiği gün bakacaksınız öyle bir fiyata. Ya dolar geri gelirse veya işte duruma göre kura bakmanız icap eder. Buradaki göstergeler günlükte bunlar da benzer. Güçlü, hatta 65 RSI kendi ortalamasının üstüne çıkmış burada RSI. Yine MACD'ye bakıyorsunuz, o da hafif bir kırmızı kesmiş ama çok bir anlam şu anlık yüklememek lazım. Biraz tabi arada bakıyorum. Biraz da detaylı bakmış olduk. İyi oldu.
Yani hacimler de burada tabii aynı şey. Yani çok bir şey fark etmiyor. Herkese iyi akşamlar.